Neredeyim ben? Neresi burası? Siyah ve mavi renkli iki melek çıka gelir. Münker ve Nekir. Sesleri şiddetli gök gürültüsü <laughs> ve gözleri çakan şimşek gibidir. Tüyleri yerde sürünür. Kabri dişleriyle deşerler ve teftiş ederler. Ah, <laughs> Cenaze mezara konduğu zaman Kendisini teşhiye edenlerin, yani taşıyanların, daha ayak sesleri kesilmemiştir Kimsiz? ki melekler kendisine soru sorarlar. Ben Rabbike B B Bilmiyorum <laughs> Ve men nebiyyüke Hat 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 Hatırlamıyorum Bilmiyorum <laughs> Ve men kitabüke Hatırlamıyorum Her ne kadar cevaplarını dünyadayken bilse de yaşamadığı, gereğini yerine getirmediği gerçekleri orada söyleyemez. Hayır. Çünkü burası amellerle Hayır. konuşulan yerdir. Bunun Hayır. üzerine semadan bir ses. Yalan söyledi. Cehennemdeki yerini hazırlayınız der. Onun için cehenneme bir kapı açarlar cehennemin harareti ve kokusu gelir kabri daralır ve Çirkin yüzlü ve kötü elbiseli bir adam gelir ve ona şöyle der Sana yazıklar olsun. Vaad olunduğun gün işte bugündür. Sen Sen kimsin? Ben senin çirkin amelinim. Rabbim Rabbim ne olur dünyaya geri dönler. Bir şans daha ver Rabbim. Başımı secdeden kaldırmayacağım. Söz veriyorum. يا أيتها النفس المضمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم